Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Buang, yine yeni deli dolu efsane bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bugün 40.000 UC'miz var ve yeni gelen AKM'yi çıkartacağız ve fullleyeceğiz. Yanımda da Berko var. Berko, ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Berko'yu şeyden hatırlarsınız belki arkadaşlar. VS attık kendisiyle Valorant'ta ve beni yendi. Aslında alacaktım da işte onun kanala video çektiğimiz için çok şey yapmak istemedim.
Yendim abi. Diyorsun yani yenecektin beni.
Vallahi yenerdim. Yani her masada varız. Bu arada Berko'nun kanalını da açıklamaya bırakacağım. Oradan takip etmek isterseniz, Valorant izliyorsanız takip edersiniz yani. Arkadaşlar bu arada yeni gelen bu çarkta ben 40 tane kutu açtım. Yayındaydım. Öyle denemek için açtım. Hani bu solda göreceksinizdir zaten 40'a ulaşmış ve buradan süslemeyi almışız. Hemen sizlere şöyle ödülleri göster deyip kıyafeti göstereyim. Cazibeli alev setimiz var. Bu ne yapıyor?
Abi bu ne yapıyor?
Tam göremiyoruz ama. Ekranın sağındakilerden dolayı tam göremedik ki abi. Vallahi çok tatlı. Ben çok çok beğendim. Şöyle bir çantası var. Kaba bir çanta, büyük bir çanta ama yine sete uyumlu bir çanta.
Çanta tırt.
<laughs> Çanta tırt mı?
Bilmiyorum. Ben çok beğenemedim.
<laughs> Bak şöyle de bir AKM var. Bak birinci seviyesi.
İşte abi bu.
Bu da son seviyesi belki.
Abi ben bunu AKM derim. Vallahi bak. Bu
Peki sen bir Valorant oyuncusu olarak yine bir Valorant vibe almadın mı bundan?
vallahi bayıldım. Belki de o yüzden çok sevdim. Çok sevdim tabii.
Gerçekten güzel. Arkadaşlar hedef bu AKM'yi çıkartmak ve fulllemek, İnşallah başarırız. Başlamadan önce de sizlerden ricam aşağıdan like atmayı unutmayın. Hızlı hızlı yapıştırıp geçeceğiz yani. Çok vaktinizi almayacağım. Bir de sonrasında gameplay yapacağız zaten.
En keyiflisi gameplay bence.
Değil mi? En keyiflisi gameplay.
Vallahi en keyiflisi. İzlemek çok iyi oluyor çıktıktan sonra.
Çıkartıp AKM ile oynayacağız zaten. O zaman bir onlu geliyor. Tek onlu da AK'yi aldık mı?
Yapıştır abi.
Berkem aldık bence. Aynen aldık.
Yak be kanka.
Günün ilki varmış. Bir ara günün ilkinden almıştı kıyafeti de. Bu geçli olunca da hiç heyecanı olmuyor ki. Böyle takır takır gidiyor.
Bir şöyle normal açsana ya.
Geçsiz mi? Tamam, senin için.
Geçsiz bir açsana.
Tamam. Geçsizde de çok fazla şey yapmıyor ki. Animasyon yok yani. Koymuyorlar. Niye bilmiyorum. Bu kadar animasyon.
Güzelmiş bu arada. Çok oyalamadı bizi. Ne verdi? Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermedi aynen. Ama şöyle bir şey. Geçlide şansı artıyor diye düşünüyorum ben yani. Bilmiyorum. Kanıtlanmış bir şey değil ama. Şöyle bir onlu daha bu şanstan gelmiş olmalı.
Takır.
Geliyor. Geldi. Verdi o. Aynen.
Verdi abi, verdi aynen.
Yalnız <laughs> bu kadar kötü başlangıç olamaz bu arada. Tamam. Sıkıntı yok ya. Alacağız abi. Kıyafeti de alacağız. Hiç parça mücevher harcamadan. Bence AK'yi de alacağız. Ne bileyim.
UC'lerimiz de erimeyecek.
<laughs> Aa verdi, bir şey verdi. Ne verdi?
Evet.
Oo kıyafeti.
Hayda, kıyafeti verdi.
<laughs> Çok iyi. Kıyafeti verdi. Kıyafet en pahalı olanı bu arada. Berkem 6 tane mücevher alıyor. Bir de yeni başlangıç yani. Daha 4.5-5K harcadık. E tamam biz gidelim Berkem.
Oğlum video 4 dakika sürmesin.
Ya hedef burada dediğimiz gibi AKM ve AKM'yi fulllemek abi. Solda 150 tane kutu açtığımız için bir tane materyal kesin veriyor. Onu gördüm. Oo güzel.
Oo güzel.
Oo iki tane iki tane.
İki tane verdi.
Bunların her biri inşallah şeye dönüşecek yani. Materyale arda arda vermiş Berko, baksana. Sırada o zaman AKM var. Bize versin şu AKM'yi. Ama işte verdiğinde de hemen belli ediyor kendini aslında. Farklı bir ekrana götürüyor ya.
Yok abi. Bunu da tırt çıkarttı.
Vermedi, boş. Geçti, açtım yine. Aa, bomba.
Bombasını verdi.
Yani tırt. Değil mi kanka?
Tırt abi tırt.
<laughs> Olmasın oğlum.
Olmasa da olur. Ama gene de iyi.
Ya zaten emülatörler de bug'da kalıyor. Yine boş bir onlu geçti.
Yok abi.
Aa, ne verdi?
Aha geldi. AK'yi verme. Oğlum şaka.
AK'yi ver. <laughs> Çok iyi. Yemin ediyorum var ya, bu kadar hızlı çıkartabilen bence bir başka YouTuber yoktur diye düşünüyorum. Daha 7K harcadık, kıyafeti aldık, AK'yi aldık ve 4 tane de parçacığımız var abi, mücevherimiz var.
Yok. Burki video bitti. Bize eyvallah o zaman, biz gidelim.
Şey yapalım arkadaşlar, sizler like'lara çökün abi, çökün. Yani biz yükseltiriz dedik mi yükseltiriz. Bir gidelim bakalım laboratuvar kısmına. Zaten 5 tane materyalimiz varmış. Başlıyorum yükseltmeye de abi ben. 2 seviye yaptım. Kaç tane lazım ona bakacağım. 3 tane buradan yine yükseltelim. Varmış zaten 3 tane daha kaldı zaten. Şimdi 4, 5 daha 9, 6 daha 15, 7 daha 22, ayrıca 10 daha 32 tane.
Evet. 9. 15. Oo. Gidiyor abi. 22. 32. 32 materyal.
Ayrıca boyaya da ihtiyacımız olacak. Allah'tan sandıktan, çarktan şey veriyor. Boya atıyor yani. Onunla ilgili sıkıntı çıkmaz diye tahmin ediyorum.
Devam abi, yapacak bir şey yok.
Tamam. Yapıştırıyorum o zaman bir onda daha. Hadi bismillah.
Yapıştır abi.
Bari yine kıyafetten yine AK'den versin ki. Hani her biri 6 aynen dönüşsün ki parça mücevher olsun bizim için ama bu zaten şanstan geldi.
Dönüşsün değil mi? Çok iyi.
Yine güzel güzel. Devam abi. Geçti geçti yapıştırıyorum. Oo bak bu şans dönmeden geldi.
Tamam.
Tatlı oldu. Bir onlu daha geldi. Çok hızlı gitmiyor muyuz?
Çok hızlı gidiyor. <laughs> UC'de hızlı eriyor.
<laughs> Aşkım sence de çok hızlı gitmiyor muyuz? <laughs> Şöyle bir yavaşlayalım abi. Yavaşlayalım istiyorum. Tekli tekli açalım. Ne verdi lan öyle bekletti bizi? Boya verdi.
Boya.
Bir tane daha tekli. Tekliden böyle bir... Oo çok iyi lan.
Oo, çok iyi lan.
Ama şeyden lan armut.
Ya gene ondan deme bana ya.
Bak kafa.
Oğlum bu bize hep fake'e getiriyor bak.
Ondanmış oğlum.
Vallahi fake'e getiriyor.
<laughs> Vallahi. Devam abi devam. Geldi. Bence buradan bir şey verecek.
Yak.
Baş verdi.
Baş verdi.
<laughs> Fark ettiysen geçsiz açtığımızda daha kötü kanka. Vallahi bu taktiği deneyin arkadaşlar. Full geçli yapıştırın yani. UC'niz hızlı eriyecektir ama en azından bir şey verme ihtimali artıyor yani. Görüyorsunuz. Yapıyoruz bunu ya.
Kitabını yazmışsın.
Yani kitabını yazdık, okuyan yok.
Doğru mu hocam?
Oo çanta.
Aa, çantasını verdi.
Bu çantayı mücevhere dönüştü ama yayında açtığım 40'lıdan çanta almıştım arkadaşlar. Buradan kesin bir tane mücevherimiz var diyecektim. Vermedi hain.
Vermedi.
Burada var ama.
Aynen.
Burada var zaten. Güzel.
Şimdi 11 tane, 145 tane de küçük parçacıktan var. Onları şimdi mücevhere dönüştüreceğiz zaten. 149 oldu. <laughs> Hainsin ya PUBG'ye. Şimdi 150'yi geçti. Onları da bir hemen gidip alalım. En alttan alınıyor olmalı.
53 tane mi verecek?
3 tane de buradan aldık. Etti ne abi? 14 tane materyalimiz var şu an.
14 tane.
Bize kaç lazımdı kanka?
32 tane kanka. 32.
32 tane. Geldi bir onlu daha. Boş geçiyor.
Boş geldi. Boş geldi.
Çok fazla boşaltmaya başladı ama.
Can sıkıyor abi. Bu da vallahi can sıkıyor. Ay güzel.
Gerçekten bak böyle yapsa güzel. Bunda hiç kimsenin problemi yok kardeşim.
Ama bu şeyden mi çıktı?
Materyal de veriyor.
Şanstan mı çıktı? Aynen.
Yok şans daha 40'larda falandı diye gördüm ama ben bilemiyorum.
O zaman güzel abi, güzel.
Güzel.
Burak, bu e-sports fantasy mi bu şeyin adı?
Neyi? Çarkın adamı. Aynen.
Aynen. Senin fantazilerin vardı herhalde, değil mi?
Aynen. Benim fantazilerim derken. Kardeşim sen Hasan Can Kaya mısın?
Hasan Can Kaya'yım kardeşim ben.
Onu bunu bırak da çok gidiyor. Çok gidiyor.
Gidiyor. 18 çıkmaya da bilir bu arada.
Akıyor. <laughs>
Bu bizim sıçış hikayemiz olabilir bu arada.
Allah belanı vermesin ya. Biz ne güzel üste verdi.
Aha. 2 tane mi yapıştırdı?
Ama kanka çok boşalttı ya. Yemin ediyorum son 6K'da hiçbir şey vermedi. Sana öyle diyeyim. Ne verdi? Boyalar da önemli.
Dürbünlerinde falan vardı.
Şu andan 244 tane olmuş ama. Oğlum inşallah boya ile ilgili sıkıntı çekmeyiz ya. Şöyle bir tekli falan açalım. Üst üste tekli.
Gene boya verdi.
Aynen. Dur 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 dur. Şöyle üst üste bir 10 tane açacağım. Taktiği buldum ya, izle. Şimdi geldi.
Verdi.
Tabii canım. Biliyoruz ya. Kardeşim yapıyoruz diyorum. Şimdi bir tane daha verdi, al. Ya.
Aha.
Vermese oyunu bırakırım o derece yani. Aa bak şöyle bir durum da var arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen harika iade fırsatı kısmından. 60K UC harcadığımız için 3 materyal aldık. Bak bunu unutmamamız iyi oldu valla.
Temiz abi.
Şöyle geliyorum bir envantere. Hani bir toparlayalım durumu. Anladın mı? En hızlı en ucuz şekilde nasıl çıkarız buradan diye. 2 materyalle birleştirince geldi. 7 tane oldu.
7 tane mi var sadece metallerimiz?
7 tane var. 19 tane de mücevherle alabiliyoruz. 26 tane. Bak biz buradan hala başlığı almadık. O zaman bu 12K'da artık yani oradaki bütün her şeyi almamız lazım. Böyle geçmesin yani. Böyle yapmasın bize. Lan çok kötü. Çok kötü gerçekten. Ya bir şey diyeceğim. Bari o başlığı versin ya.
Abi Victor'a mü dönüşeceksin? Ne yapacaksın? Gerçi aldın hepsini, daha ne verecek ki?
Aa. Ben bir Victor'a dönüşüp geleyim ya.
İşte o. Beklenen taktik.
Aynen öyle.
Bu harbiden işe yarıyor mu ya?
<laughs> Nerede?
Şaka mı bu yoksa?
Biliyorum ya her geçtiğimde ama bak arttı şansım ya.
Şimdi yok mu atması? İlk elden direkt.
Hadi bakayım. Ha geçsiz bu arada. Geçti değil.
Yok yok, atmadı herhalde.
Atsa zaten hemen ekrana gelirdi doğru.
Aynen.
Gitti ya. Vallahi UC herhalde sıfırlanacak arkadaşlar.
10 tane daha açacaksın herhalde.
Durduramıyorum. Yani yapıştır hızlı hızlı.
Yapıştır abi.
Kıyafeti vermesi lazım. Bu son 2K'da. Lan kaskı ver. Başlığı ver. Vermedi Berko.
Homburg.
Bit. Bunun sonucu da şeyi aldık. Oo çok iyi.
Vermedi. Verdi verdi verdi.
<laughs> Vallahi.
Sonuncu da verdi lan.
<laughs> Ulan PUBG sıfırladı UC'mizi, yemin ediyorum bilerek yaptığını düşünüyorum ben. Yani gönderirken bizi en azından böyle hafif sevindirdi diyebilirim. İlk önce gelen 141 tane. Ulan ondan da 9 tane eksikmiş ha Berko.
3 tane alamıyoruz değil mi? 3 materyale dönüşmüyor.
3 tane alamıyoruz. Yok. Bunu alıyoruz hocam ilk önce. Tamam mı?
Al al abi.
Başlığı alalım. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Hanemize.
Tamam. Aynen öyle. Bunu da ekledik hanemize. Doğru mudur?
Doğrudur abi. Şey demedin. Allah bu videoyu beğenen herkese.
<laughs> Doğru demedim. Arkadaşlar Allah herkese nasip etsin. Videoyu beğenen, paylaşan, yorum atan. Onu her videoda söylediğim için videoları da Berkem editliyor bu arada. Oradan şey yapıyor, dalga geçiyor hain. Karakteri değiştirecektim. Tamam kullan.
Bir giyin abi, bir görelim, bir bakalım ya.
Ama harbiden iyi set lan. Bence yani en iyi nihai setlerden. En iyisi diyebilirim hatta ya. İnce olması önemli burada arkadaşlar. İnce ve zarif oyunda da biliyorsunuz işe yarıyor ince olması. Ve şöyle çantayla birlikte müthiş bir şey ya.
Kanka ben çok beğendim.
10 üzerinden. 10 üzerinden.
10 üzerinden 10. Bak gerçekten. Geçen bir tane daha açmıştık. Ona 8 vermiştik. Buna 10 üzerinden 10.
Ben de 10 veriyorum arkadaşlar. Siz ne veriyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar.
İşin iyi keyifli yani.
Zort muydu? Ne diyordu lan zurna? Bunların tamamıyla materyal alıyorum. 22 tane materyal. Daha sonrasında laboratuvar kısmına gelip takır takır.
Hayırlı olsun abi.
Şimdi 4 seviye oldu. Ve 5 geldi. Vurma efektini aldık. Vurma efekti de çok iyi.
Çok iyi kanka vurma efekti ya.
Vallahi. 6. seviye son görünüşü. Böyle bir yağma sandığı var Berko. Onu da aldık. Zafer anı en güzeli bu arada. Şuna bir bakar mısın?
Bak çok iyi ya. Bayıldım ya. Vallahi bayıldım.
Ama boyamız yetmiyor.
Şaka yapma.
Bak kamerayı kaldırayım. Videoyu izleyenler de görsün. Kaç tane? 76 tane boya eksik. Oğlum inşallah boya ile ilgili sıkıntı çekmeyiz ya. Boya lazım bize. Boya bulmamız lazım bir yerden.
Boyayı bulmam mı lazım? Al, satın alabiliyor musun?
Yani UC kalmadı ki. <laughs>
O zaman ne yapsak? Gitsek Dijipin üzerinden bir UC falan mı yüklesek?
Olur. Vallahi çok mantıklı dedin. Arkadaşlar PUBG Mobile'de UC satın alırken güvenilir bir site arıyorsanız artık aramanıza gerek yok. Çünkü buldunuz. Dijipin Türkiye'nin en ucuz UC'lerine ışık hızında ulaşabileceğiniz yeni sponsorumuz. Ayrıca açıklamadaki referans linkinden kayıt olup buang takipçilerine özel çekilişlere katılabilir. Muhteşem indirimlerden yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar maalesef ki şu anda yükleme yapamıyorum. Kredi kartı ile ilgili bir problem yaşadığımdan dolayı. Ama merak etmeyin, bunu kesinlikle 8 seviye yapacağım. Materyalimiz var, sadece boyamız eksik. Hani onu da bir sonraki videoda hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle bir gelip elimize bir alalım abi AK'yi. 7 seviye son görünümü ama sadece zafer anını almamış olacağız. Şöyle otomatik kısmından AK'yi elimize alalım. Abi çok iyi be. Kelimelerle anlatılmaz kardeşim.
Allah bu videoyu beğenen herkese.
O zaman şimdi bunu bir de oyunda görelim. Ulan kutu açılımında şanslı mıydık, şanssız mıydık tam çözemedim ama her neyse şimdi gameplay'e geçtik. Şuradan bir silah verirse güzel olur. Arkada adam var çünkü. Allah, vuramıyorduk herife. Gel kardeşim gel. Sende silah vardı. Yok muydu? Ben vardı diye gördüm. Orada buldu diye gördüm ama varmış zaten. E niye sıkmadı ki bu? Vallahi tam çözemedim ama. Şurada bir yerde AK var mı diye bakacağım. Bir saniye. Ses var yakında. Bana AKM lazım kardeşim. Vermeyecek herhalde burada arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aşağıdan sesler geliyor. Oraya oynamak istiyorum ama balkon tarafından mı oynasak? Lan adam orada. Ay güzel. Beni göremedi muhtemelen. Oğlum bunlar nereden çıkıyor? Canı bir. Biri daha geldi ama. Onu vurdu. Eli çektik. Molotof bomba. Molotof var. Yandı o. Kaçışı yok arkadaşım. Aynen. Dönmeye çalışıyordu orada ama yapacak bir şey yok kardeşim. Eğer AK bulursak alırız. Aa diyecektim ki burada da varmış. Evlere dikkat ama. Bu herifler nerede çatışıyor lan? Bu evler boşsa eğer aşağı oynayacağım. Buradalar ha. Çok yakındalar. Aynen. O gitti. Diğeri de gitti. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama vurma efekti harbiden iyi. Bu da öldürme efekti mi? Ya sen ne diyorsun? Sanırım şu ana kadar en yükseldiğim silah kaplaması olabilir gerçekten. UMP ve AKM değil, çift AKM yapmayı düşünüyorum şu anda hatta. Böyle bir yukarıya çıkacağım. Aha AK. Oyun da istiyor kardeşim gerçekten. Oyun da istiyor. Al diyor çift AKM oyna diyor resmen. Süzülen biri var. Vuramadım. Son anda kaçtı valla. Nereye geçti? Zıplıyor mu lan o? Zıplıyor ama arkadaşlar vallahi yeri değil. Gerçekten diyorum ki zaten artık zıplayanlara da duramıyorum. Frances. Kardeşim sana bir öpücük atayım. Burada adam var. Bir bomba deneyeceğim oraya. Uçar mısın? Uçmadı. Bir bombam daha var. Şimdi uçacak arkadaşlar. Aynen öyle. Ozan iyiydin iyiydik kardeşim. Allah arkadaşların da var biliyorum. Çünkü bölgedeki sayı hala 4 gösteriyor benle beraber. Şunu çektik. 3'e düştü. 2 kişi daha var. Şimdi bunlar nerede acaba? Enerjiyi de fullleyelim. Diğer iki adamı da bulacağız. Merak etmeyin canlar. Sizler like'a abanın abi. Like'lar çok önemli canlar. Yemin ediyorum. Atın şu like'ı ya. Aha gördüm adamı da. Bir saniye. Eğer şuraya çıkarsam. Aldık o. Aldık aldık. Kaçışı yok. Oy güzeldi.
Şöyle kilini de çektim. Son adam şurada. Nereden sıkıyor lan o? Arkadan biri gelmez değil mi? Umarım gelmez diyeceğim. Hatta şöyle sola doğru açılalım hemen. Şuna doğru rushlamak dışında pek bir şansım yok gibi. Değil mi? Aynen. O zaman şöyle. Oğlum ne yapıyorsun? Lan biri daha gelmiş ama. Allah. Atladı aşağı. Sıkıntı yok. Eve geçecek muhtemelen. Halledeceğim bunu. Çok iyi. Aa, arkadaş değiller. Biri daha aşağıda. Yo, gitmiş buradaki herif. Ben sesi o zaman yanlış aldım. Şimdi bölgeden de çıktı zaten. 11 kill'deyiz canlar. Harbiden efsane fight'lar döndü burada. Adamların çoğunu da zaten AK ile falan indirdik. Vurma efekti gerçekten güzel. Çok beğendim. Şöyle yapacağım. G'yi atlayıp buradan direkt çıkacağım abi. Allah. Oğlum adamın önünde durdum. Çok kötü yerde durdum be. Allah'tan hemen dönmedi bana. Bir molotofum var. Güzel bir molotof giderse oraya. Adam çıkmak zorunda kalacak. Yanmıyor musun? Çözemiyorum şu an, zıplıyor mu zıplamıyor mu ama kardeşim vallahi oynaman lazım. Oyna, fight'a gir. Tamamdır. Ranches. Az önceki çocuk değil mi? Kardeşim şu an videodayım. Şu seni kilin mi? Artık benim kardeşim. <laughs> Kilini de çaldım ama. Ranches adamsın adam. Her neyse şöyle geyiğimizi atladık tekrardan. Yola devam. Fight'a devam. Buralarda kasıyor olmasına rağmen kimse yok. Allah. Ezdim lan adamı geyikle. Şaka mı bu? Durdum. Tamam. Orada yere yatmış. Tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Tamam. Kilidi çekmek lazım. Bu vurma efekti bana böyle ayrı bir haz katıyor. Yemin ediyorum bak. Şöyle dibine kadar geldim kili çekmek için arkadaşlar ama pişman da olabilirim diyecektim ki sağdan arkadaşı çıktı. Ve ben de yoluma devam ettiğim için muhtemelen öleceğim. Bir saniye şu tepede durmam lazım. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Allah! Aslında varmış. Oy, son anda. Hızlıca içeri girmem lazım. Yemin ediyorum öleceğim zannettim. Bu cana bakar mısın? Arkadan da bir ses aldım. Benim canlanma kartımın bir saniyesi varmış aslında. Şöyle burayı hızlı mı oynasak? Ölürsek de tekrardan doğarız arkadaşlar. Şu andaki stratejim bu. Tamam. Burada biri var. Duydum seni. Aynen. Bot gibi lan o. Evet, botmuş. Çektim onu da. Snowboard'umuz yok. Alana geçiş şeyimiz sadece geyik şu anda. Şöyle geyiği atlayıp alana geçelim ya en iyisi.
Tamam. Ben ne yaptım lan böyle? Buraya nasıl çıktım ya? <laughs> Güzeldi güzeldi. Geyikle zıplaya zıplaya çıktım ama adamlar muhtemelen fark eder hızlı şekilde. Şurada araç var. Kaldırma dolu. Aynen. Aa, açıktan gelen var. 4x AK sprey geliyor abi. Bot kıyafeti giymiş, gördünüz değil mi onu? Bir saniye. Çıkacak bir yerden. Hadi kardeşim. Sis falan attı lan oraya. Ne oluyor? O zaman ayrı iki ekip var önümde. Öyle tahmin ediyorum. Baksanıza oradan bir şey çıkıyor ama sis de değilmiş o. Heh. Şimdi kötüydü. Ben de fark ettim kötü olduğunu. Oy, şimdi gitti ama. Arkadaşlar bot değildi. Vallahi diyorum. Bot taklidi yapıyordu. Ama size nasıl yanlış infolar veriyorum? Yok iki ekip var, adam sis attı falan filan. Orada tek bir kişi varmış anasını satayım. Pusu gibi bir şey attık sonuçta yani buraya. Bizi fark etmesinler. Allah, ettiler bile. Ettiler bile. Vay hainler. Ah, bir alan bir tık daha öne gelecekti. Görecektiniz siz sonra ama. Biri yaklaşmış lan. Vallahi çok yakından sıktı. Benim geyiğimi niye öldürdünüz be kardeşim? Şimdi gördüm. Şu ağacın arkasında biri var. Bir bombam olsaydı var ya. Efsane olurdu ama. Onun dışında kimse yok değil mi solda? Şöyle bir HS. O daha bakmaz. Tek değilsin biliyorum. Arkadaşların da var. Onlar neredeler? Daha arkasında olabilirler. Aynen, keskin deniyor baksana. Kanka öyle bir şey var mı ya? Tamam, açıyı ayarladım. Bir daha çıktığında öldü o. Ama keskin deneyen sıkıntı. Bir HS daha. Ne yapalım? Böyle mi oynayalım oyunu? Alan dışında kalan kaybetti. Ben net söylüyorum şu an. 16 killimiz var. Oyunda da 5 kişi kalmış ama dediğim gibi arkadaşlar. Tek gerçek alan şu anda. Onlar da alanda, ben de alandayım. Vay anasını. Bir şey diyeceğim. O diğer adam kim? Hadi diyelim dörtlü bir ekip var. Fazla olan bir adam kim? Ve nerede? Gördüm. Şurada abi. Ya dayı. Dayı pusucu bir adamsın ya sen. Neyse, 16 kill, 2472'de hasarımız varmış. Bir challenge yaptık arkadaşlar zaten. Yeni AKM'yi denedik. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Allah videoya like atan, yorum atan, abone olup bildirimleri açan herkese nasip etsin. Berko çok dalga geçti bu cümlemle ama. Seviliyorsunuz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.